Sümme atafe ba'de metihi ala zemmi aduvvihi ve zikri su'e hulukihi ve addi meayibihi mütevelliyen zalike bifadlihi ve muntasiren li nebiyyihi sallallahu aleyhi ve sellem fezekere bid'a aşrete haslaten min hısali zemmi fihi bi kavlihi teala. Allah Teala Resul-i Ekrem'ini önce övdü. Ardından da onun üstünlüğünü ortaya koydu. Peygamberinin üstünlüğünü ortaya koydu. Ve onu bizzat kendisi savundu. Düşmanlarına karşı peygamberini kendisi savundu ve böylece düşmanlarını yendi. Onların akılsız, idraksiz, anlayışsız insanlar olduğunu söyledi. Ve o düşmanların kötü huylarını bir bir saymaya başladı. Bunlar böyle adamlardır buyurdu. Bunların ayıplarını bir bir ortaya dökmeye başladı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin düşmanlarında bulunan 10 kadar fenalığı zikretti ayeti kerimede. Allah Teala Kalem suresinin 8 ila 15. ayetlerinde bakınız nasıl buyuruyor. Düşmanlarının kötü özelliklerini, Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı yeren, ona hakaret eden adamların ne ahlaksız, ne kötü adamlar olduğunu bizzat Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade ediyor. فَلَا تُطِعِ الْمُكَذِّبِينَ وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُ فَيُدْهِنُونَ وَلَا تُطِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَهِينٍ هَمَّازٍ مَشَّاءٍ بِنَمِيمٍ مَنَّاءٍ لِلْخَيْرِ مُعْتَدٍ أَسِيمٍ اُتُلٍّ بَعْدَ ذَٰلِكَ زَنِيمٍ اَنْ كَانَ ذَا مَالٍ وَبَنِينَ اِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا قَالَ اَسَاطِيرُ الْاَوَّلِينَ. Ey Resulüm buyuruyor Allah Teala, sen hakkı yalanlayanlara itaat etme. Ben sana hakkı gönderdim, Kur'an-ı Kerim'i gönderdim. Onlar Kur'an-ı Kerim'i yalanlıyorlar. Sen onlara aldırma, itaat etme. Onlar senin kendilerine yumuşak davranmanı isterler. O takdirde onlar da sana yumuşak davranacaklarını söylerler. Taviz koparmak istiyorlar.
Ey Muhammed, sen bize yumuşak davran, biz de sana yumuşak davranalım diyorlar. Diyor Allah Teala Hazretleri. Uyma sen çok yemin eden kimseye. Demek ki o kafirler yalan söylerken bir de yalanlarını yeminle pekiştiriyorlar. Şöyle yemin ederler onu. O yemin, çok yemin edenlere aldırma. Aşağılık adama aldırma. Durmadan başkasını çekiştirip söz taşıyana bakma sen. Hayra engel olana, haddini aşana, çok günahkar olana uyma. Kaba ve katı kalpli olan, üstelik bir de soysuz olan o kimselere uyma. Malları, oğulları var, onlar varlıklılar, zenginler, arkaları var diye onlara uyma. Ona ayetlerimiz okunduğunda bunlar eskilerin efsaneleridir derler. O kafirler sana böyle söylerler. Yani bizim Kur'an'ımıza, bizim kitabımıza inanmazlar. Sen de onların sözlerine değer verme, sahip oldukları ve insanların bir takım dünyaya değer veren insanların önemsediği, imrendiği bir takım özelliklerine sen imrenme, aldırma. Sümme hateme zâlike bil vaîdis sâdık bi temâmi şekâihi ve hâtimeti bevârihi bi kavlihi teâlâ senesimuhu alel hortum. Cenab-ı Hak Kalem Suresinin 16. ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Biz onun, o kafirin burnunu yere sürteceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hakaret eden kafirlerden bahisle Allah Teala öyle söylüyor. Biz onların burunlarını yere sürteceğiz. Allah Teala bu kesin tehdit ifadesiyle peygamber düşmanlarının kötülüklerini, kötü özelliklerini sayıp dökmeyi bitirdi. Artık onların yapacağı bir fenalık kalmadığını söyledi ve onların korkunç akıbetlerinin gelip çattığını haber verdi.
Fekânet nusretullahi Teala lehu etemme min nusretihi li nefsihi ve radduhu Teala ala aduvvihi ebleğu min raddihi ve esbetu fi divani mecdihi. Müellifimiz diyor ki bu ifadelerle Allah Teala Hazretleri Resulünü Peygamber aleyhissalatu vesselamın kendisini savunmasından daha iyi bir şekilde savundu. Peygamber Efendimiz kendisini savunsaydı bu kadar mükemmel savunamazdı. Onu Allah Teala savundu ve çok mükemmel bir şekilde savundu. Allah Teala'nın Resul-i Ekrem'ini desteklemesi, Peygamber Aleyhisselam'ın düşmanlarını kendi başına yenmesinden daha iyi bir sonuç verdi. Ve sevgili peygamberinin şeref divanındaki yerini daha bir güçlendirdi, daha bir sağlamlaştırdı Allah Teala. Resul-i Ekrem'ini övdü, methetti, efendim onun yüceliğinden söz etti. Onları onun kendi katındaki yüce değerini ortaya koydu. Sevgili kardeşlerim, bu 5. fasılda böylece bitirmiş olduk.